Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir sonraki videomda e, videomu ne hakkında yapacağımdan bilgi ver bilgi vermeye geldim. E, arkadaşlar muhtemelen challenge yapmayı planlıyorum. E, niye derseniz bu aralar challenge'ların hepsi moda oldu arkadaşlar. Her türden, her aydan, hatta her yıldan bir challenge geliyor arkadaşlar. E, bizim e, bizim ülkemizde olsun, başka ülkelerde olsun, her yerden aşırı challenge'lar geliyor. Ben de karar verdim. E, tek başıma veya e, bir aile büyüğümle beraber bir challenge yapmaya karar verdim. E, hep challenge'dan bahsettim arkadaşlar. Nerede challenge olduğundan bahsettim. Bu sefer de challenge'ımdan bahsedeceğim. Challenge'ım arkadaşlar, aklımda iki tane fikir var. E, bir e, sahte para yapıp kağıttan onları e, yapacağım. Yani sahte para yapıp hem bebeklerime hem de kendi kıyafetlerime göre e, açık arttırma kombin yapabilirim. E, bilmiyorum. E, şu an açık arttırma kombin var aklımda ama kendim normal kombin de yapabilirim. E, ama illaki bir challenge olacak ki ben bunu kafama soktum arkadaşlar. İlla bir challenge olacak. E, bilmiyorum yani ne tür bir challenge olacağını ben de bilmiyorum. Şu anda hayal ettiğim sadece Barbie bebek ve benim kombin challenge'ım olacak. Ee, başka tür challenge'lar görebilirsem arkadaşlar, ben bir de e, yurt dışına yurt dışı olan kanallardan da araştırdım. Oradan da baktım. E, orada da farklı challenge'lar var. Belki onları yaparım. E, ama e, challenge'da malzeme gerekiyor arkadaşlar. Malzeme e, gerektiği için elimde olmayan malzemeler de olabiliyor bazen. Mesela yurt dışında olan malzemeler oluyor ki ben bunu yurt dışından sipariş edemeyebilirim arkadaşlar. Bu yüzden kendime göre bir challenge yapmayı planlıyorum ya da bebeklerime göre. Ee, şimdi bu kadar düşündüm arkadaşlar. Eğer düşüncem olursa bir sonraki videolarımda da sizlerle paylaşırım. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve hala abone değilseniz de abone ol tuşuna basarak beni de, bana da abone olabilirsiniz. Ee, like atmayı unutmayın. Ee, sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.